Merhabalar, hayırlı günler. Ben hocama bir soru Bursa'da.
Merhabalar, Bursa'dan, yeşil şehrimiz Bursa'dan. Evet, buyurun efendim.
Merhaba, iyi günler. Ben e, boşanma hakkında ben eşimle aldattı. Tabii ben o süreçte hocama bunu diyeceğim. O süreçte çocuklarım büyüktü. Çok babalarıyla kötü oldular. Ben kapattım konuyu, kabul ettim. Bir şey sorun çıkmasın diye. Tabii otuz senelik evlilik daha fazla. Küçük yaşta on dört yaşında gelmişim yanına. Kapattım konuyu. üç sene çok idare ettim. Tabii ben çok hastalandım. Bu adam aynı şekilde iyi davranmadı bana. Ben iyi oldukça o daha beter oldu. Ben boşanma davası ben açtım. Ben açtıktan sonra bu bayağı bir kirlendi bana. Ee, dedik ki geldi boşanmaya, razı oldu. İmza attı. Dedi ki ben zaten imza attımdan önce gidip hocalarıma sordum. Ee, boşan, imam nikahında boşanmamış oluyor. Sen imzanı atsan bile boşanmamış oluyorsun. Bu adam da bunu iddia ediyor bana. Ben senden e, dini boşanmamışım. Sadece sana eziyet etmek için durduruyorum dini nikahını üstünde.
Aynı evde mi yaşıyorsunuz?
Aynı evde yaşıyoruz ve gitmiyor. Ondan hocam gitmiyor. Ondan sonra ben çok e, ne de olsa bana tamam çocuklara bana iyi davranmıyordu. Benim evliliğim boyunca çok hani şiddet de gördüm. Aldattı beni en son. E, huysuz yani bayağı bir yani şey huyu yani anlaş, anlaş, anlaşamıyorduk. Ondan sonra bu boşanma neden yaptın, neden duruyorsun dedim. Neden nikahımı hani gitti boşandık razı oldum. Ben sana eziyet etmek için neden, neden bu boşanmayı açtın? Nasıl böyle bir şey yaptın? Diye ben bunun senin nikahının altında durduracağım ömür boyu. Şimdi de evin içinde kadın e, şey yapıyor. Kadın bakıyor. Kız, kızıma da demiş ki ben evlendiğim zaman şey yapacağım. E, en yakın zamanda evleneceğim. Buluyorum zaten birkaç kişi var bakıyorum. Evlendiğim zaman evden çıkacağım. Tabii ben, haliyle ben çok hastalandım, çok üzülüyorum. Bu beni mahvetti, yıktı bu durum. Bir kere daha bana yaşatmıştı. Yani bir hafta oldu bizim boşanmamız. Ee, nikahımız hani bitti. Ne yapacağım bilmiyorum. Bayağı bir çaresizce dua ediyorum. Başka bir şey yapamıyorum. Hocama bunu sormak istedim.
Evet.
Evet, buyurun hocam.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Şu anda yanında mı eşin?
Yok zaten yanımda olsa benim birkaç gün önce geldi oğlumun evinde şiddet gösterdi bana.
Boşandığın eşin.
Ee, sana zulüm yaşatacağım. Zaten bu boşanma gerçekleşmedi. Ee, vurdu yani oğlum zorla beni onun elinden aldı büyük oğlum.
Hmm. Ee, birincisi sen boşanmakta haklısın.
Ben oğlumun evindeydim.
Bundan dolayı günaha girmesin inşallah. Boşanma hak, boşanmayı hak etmişsin yani.
Allah razı olsun.
Bu boşanmak artık şiddet, küfür vesaire, aldatma.
Hocam bundan önce zaten hocam bundan önce zaten çok şey yaptım ben, çok fedakarlık yaptım. Asla boşanmak istemedim.
Anladım. Peki. İkincisi, Ee, sorduğu hocalar hoca değilmiş. Ya da hocalara sormamış. Yalan söylüyor.
Sor, sordum diyor hocası da.
Yalan söylüyor. Hiçbir hoca olan hiçbir hoca, alim, Diyanet İşleri Başkanlığı'na sorsun, müftülere sorsun. Hakim, kadı boşadıktan sonra senin nikah hak, hakkın vardır, boşamazsan senin karındır diyemez. Bu bir defa hocalığa sığmaz, kitaba sığmaz. Yanlış.
Hocam ama bu çok e, halk arasında çok söyleniyor.
O, hayır.
İmam nikahımız duruyor, dini nikahımız duruyor.
Durmaz. Boşanma olduysa hakimin boşaması bizim mecelle kaidemizdir. Aynı zamanda aile hukuk kararnamesinde de vardır. Hakimin boşamasıyla dini nikah sona erer.
Hay ağzınıza sağlık hocam.
Bitti. O da bitti.
Allah razı
Üç, boşama olduğu halde ki talakı bayinle gider. Öyle dönüşü de yoktur bunun. Yani üç talak nasıl oluyorsa burada da öyledir. Yani evde beraber kalalım da pişman olursak tekrar bir araya gelelim. O olmaz. Ee, evden çıkması lazım. Evi boşaltmıyorsa mahkeme kararı elinde ya, senin boşandın. Bu adam evimi bastı diyerek şikayet edersin. Onu evden atarlar, uzaklaştırma verirler. Bir daha gelemez evine. Geldiği zaman hapis yatar. Buna da hakkın var. Ee, oğlun kızın sana yardım etsin. Ee, bu adam burada durmasın. Ee, yani yaptığı hakaretler için söylüyorum. Çeksin gitsin.
Evet, çocuklarınız kaç
Orada durmasın.
olsun.
yaşında?
Benim çocuklarım büyük. Ben çok küçük yaşta evlendim.
Evet.
on dört yaşında. Büyükler, otuzdan fazla çocuk
Bak
E, aynı.
yani.
Oo.
durduğu, durduğu müddetçe aynı evde haram işliyorsunuz.
Ben e, hocam çocuklarım bana diyorlar ki yanımıza gel. Ben çok birazcık çok bu adam bana o kadar acılar yaşattı ki duramıyorum kimsenin. Yani çocuklarımın yanında ağlamak istemiyorum. Beni bırakın evde diyorum. İşte sen çıkman lazım bizim yanımızda.
E, ne?
Hep oğlumun üstünde zaten bu birkaç sene önce bayağı iflas yaşadı. Hani borçları
E tamam.
E,
şeyi var.
Oğlun üzerine.
oğlunuz desin, baba git yani sen ne işin var burada diyemiyor mu?
Tamam. Ya git diyemezler de.
Söyleyemiyorum. Söyleyemiyorlar.
E, ama sen sen e, şikayet edebilirsin.
Beddua ediyor, şey yapıyor, reddedeceğim.
Şikayetini yap kardeşim.
Ben çocuklarım izin vermezler ki hocam. Ben de çocuklarım üzülmesin diye hani şey yaparlar.
A- olmaz ama haram haram işliyor, günah işliyorsunuz.
Ben de odalarda kapanıyorum, başımı örtüyorum.
Olmaz, olmaz ya. Öyle olmaz ki. Aynı evin içinde boşandığın adamla aynı evin içinde olmaz.
Bir de kadın kadın bakıyor. Şu an kadın bulmuş hani bir de evlenecek.
Ya sen niye bunları bunun der, derdine niye düşüyorsun?
Baksın bir an önce evlensin gitsin o zaman, öyle diyelim.
Yani.
Ancak öyle kurtulacaksınız.
Ben de öyle diyorum.
Hayır hayır bu, bu adamla güven olmaz.
Peki.
En güzel şey kanun, hukuk.
Evet.
Hukuk. Nasıl hakime gittin boşandıysan
Allah razı olsun.
Peki.
bu evi boşaltmıyor diyeceksin. Onu alır götürürler.
Rabbim gönlünüze göre versin efendim.
Allah razı olsun sizden.
Ee, hayırlı günler efendim.
Çok iyi oldu konuştuk.
Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Hocama da Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Böyle böyle düşünen hocalar varsa e, fıkıh kitaplarına baksınlar, mecelleye baksınlar.
Allah razı olsun.
Hakimin boşamasıyla talakı bayin olur.
Bir daha efendim o kişi onunla aynı evde kalamaz. Böyle fetva mı olur ya? Hocaya sormuş da hoca böyle demiş.
Evet.
Öyle hocalık olmaz.
Beş hocaya sormuşum dedi. Beş hocaya sorduktan sonra gelip imza attım.
Diyanete sor diyeceksin.
Evet. Allah ıslah etsin efendim. Allah doğruyu göstersin.
Amin. Amin.
Tekrar Bursa'ya selamlar. Evet hocam, bir izleyicimiz demiş ki hocam hayırlı günler. İki gün önce dedem vefat etti. Dedemi gözleri görmüyordu. Kördü. Ahiretteki durumu ne olur? Oğlunu kaybetmiş, onun da acısını yaşamış. Bunlar günahlarına kefaret olur mu? Gözleri görmediği için hacca gidemedi. Hocam arkasından ne okuyabiliriz, ne yapabiliriz sormuş Nur Hanım.
Allah rahmet etsin. E, ahirette herkes yeniden yaratılacak. Esas e, görmeyenler hakikati görmeyenlerdir. Onlar amadır diyor Allahu Teala, gözü görmeyenleri övüyor. O anlamda ya herkes orada görecek. otuz üç yaşında olacak. Güçlü, kuvvetli olacak. Azaları tam olacak. Burada eksik olsa da engellerin orada tam olacak. Ee, ölenin arkasından sadaka-i cariye, dua, hatim, e, onun adına e, hayır hasenat yapmak, onun kabrinde sevabına nail olmasına sebep olur. E, amel defteri kapanmaz inşallah.
İnşallah Allah rahmet etsin.
Ona layık olmaya çalışsınlar.
Evet hocam yine e, hediyelerimizi ben tekrar bir hatırlatmak istiyorum. Bu şekilde namaz kılmayı öğreten seccademiz var. Kadife kaplı Kur'an-ı Kerim ve sesli Yasin-i Şerif, aynı zamanda bütün namaz surelerin olduğu kitabımız var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.